Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Bugün Retired setleri, yani emekliye ayrılan setlerden ikinci bölümden devam ediyoruz. Bu sefer sizlere önceden de belirttiğim gibi 1000 lirayla 2200 Türk lirası arasındaki setlere göz atacağız. Ve en çok beğendiğim, en çok değerleneceğini sandığım 10 tane sete göz atacağız. Burada şu anda gördüğünüz setler arkadaşlar, şöyle diyeyim, kıl payı sıralamayı kaçıran setleri seçtim. Biliyorsunuz 300'den fazla set bu sene emekliye ayrılıyor. Sizlere bunların listesini tam 4 ay evvel 2 tane videoya bölerek bütün 300 tane setimize bakmıştık arkadaşlar. Ve bu sıralamada şu ana kadar hiçbir değişiklik olmadı. Bir tek çoğuları gerçekten de retired oldu bile. Yani 12. ayı beklemeden piyasadan kalkmış olan setler de var yani arkadaşlar. Şu Lightyear'den biraz bahsedeyim arkadaşlar. Bunda biraz şeyler yüzünden, mini figürler yüzünden biraz umudum var ama ileriki yani uzun zaman için şey olarak yatırım amaçlı epey tutulacağını tahmin ediyorum. Beklediğim setler. Yine geçen seferde olduğu gibi arkadaşlar BrickHeadz'lerimizi sıralamaya katmadım. Ama burada iki tane önemli BrickHeadz'imiz var. Onları da mutlaka göstermek istiyorum. Harry Potter'ın profesörleri, bir de Star Wars'ın BrickHeadz'leri. Bunlar bildiğiniz gibi yeni çıkan setler olduğu için arkadaşlar bu Star Wars bu sene çıktı daha. Yani tam bir sene bile piyasada kalkmadı. Yani o yüzden ve de önemli karakterlerde olduğu için onların da çok tutulacağından eminim diyebilirim arkadaşlar. Bugün ayrıca geçen sene size tavsiye ettiğim retired setlere de bir göz atacağız. Onlara da bakacağız ne haldeler, ne durumdalar, nasıl tutulduğunu. Sizlere birkaç tane videoda ivedilikle tavsiye etmiştim. Bak onlara da bir bakacağız. Yani geçen senekilere de bakacağız.
Ayrıca tabii her zamanki gibi videomuza başlamadan evvel yeniliklere bakacağız. Geçen haftalarda Halloween haftalarıydı arkadaşlar ve bunlar için özellikle Lego şöyle bir poster çıkardı. Böyle ağır karton kağıttan. Onları göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Gerçekten çok güzel şeyler yapılmış. Ben bunları sırf VIP puanlarıyla satın alabiliyoruz arkadaşlar. Yani parayla değil, topladığımız puanlarla ancak satın alabiliyoruz. Benim çok hoşuma gitti. Epey kalın, yani epey kalın ve epey şey olarak görüyorum arkadaşlar. Gerçekten mükemmel kalitede yapmışlar. Şunu iki tane almışım gördüğünüz gibi. Evet. Şu ve iki tane daha var arkadaşlar ama onlar gelemedi çünkü bir pakette bir tane sipariş verebiliyorum. Yani bir tane VIP puanı artık Insider puanı oldu. Şey yapabiliyoruz. Onları da sizlere göstermiş oldum. Ben şahsen beğendim. Ancak geldi. Şeyleri epey sürdü arkadaşlar. Ayrıca bu hafta çıkmış olan şöyle bir yılbaşı pazarı setimiz var. Bunu alışveriş 130 euroluk alışveriş yaptığımızda Lego Store'larda hediye verilen set. Ne yazık ki Türkiye'de bazıları yavaş yavaş gelmeye başlıyor ama bunlar sizin hakkınız olarak görüyorum. Ve devasa güzel bu hafta çıkmış olan mükemmel bir setimiz daha. Eski 1993 model Magistus Magical Workshop seti. Aslında incelemesini çok istiyorum fakat Türkiye'ye gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden bekleyeceğim biraz. Eğer Türkiye'ye gelirse güzel bir inceleme, bir de eskisiyle karşılaştırma ve de böyle setler. Gerçi Blacktron ve öteki set de Türkiye'ye de gelmişti arkadaşlar. Kısa bir sürede olsa gelmişti ama Almanya'da da sırf 3 gün vardı bu. Ve haftaya Black Friday'de de 3 gün kalacak. Yani 6 günde Almanya'da da sırf birkaç gün için geçerli olacak arkadaşlar. Geçen sene sizlere çok önemli tavsiye ettiğim Retired setlere arada bir katayım diye düşünüyorum. Yok, şimdiden söyleyeyim. Arkadaşlar sizlere ivedilikle söylemiştim.
Bu Mandalorian setini şu mini figürler yüzünden çok tutulacağını söylemiştim. 30 euroydu. Lütfen siz kontrol edin. Şimdi ne kadar oldu? Geçen sene bu zamanlarda 30 euroya ve indirimde de bulabiliyorduk. 30 euro Lego Store'un fiyatıydı. Ne yazık ki Almanya'da şu anda 60 euro rahat değer. Zaten figürler şey yapıyor. İncelemesi kanalımda mevcuttu. Sizlere çok çok tavsiye etmiştim. Artı şöyle bir Tumbler'imiz vardı arkadaşlar. Bunu da sizlere çok tavsiye etmiştim. Geçen sene en çok tavsiye ettiğim setlerden biriydi. Sizlere daima retired olacak setleri eskiden normal videoların arasına katıyordum. Daha doğrusu toplu paket açılış videosuna katıyordum arkadaşlar. Şimdi tabii bu sene 300'den fazla set retired olacağı için artık retired özel videoları geçen sene de yaptığım gibi bu sene de devam ediyor. Ama bu sefer tabii 3'e 4'e bölüyoruz çünkü çok var. Artı arkadaşlar sizlere bu satranç, Harry Potter'ın satranç setini çok tavsiye etmiştim. Onu da şimdi kontrol edebiliriz. 59 euroydu, yani 60 euroydu. Şimdiki fiyatına bakabiliriz. Acaba ne kadar olmuş, ne kadar. Onu ben şimdi şey yapmak istemiyorum çünkü sizin Türkiye'den araştırma imkanınız çok çok daha başka. Artı arkadaşlar Fawcet'imiz vardı. Fox şeyi. Sizlere çok tavsiye etmiştim. Geçen sene 40 euroydu arkadaşlar. Ama dediğim bu seti de indirimde bulabiliyorduk. Yani 28-30 euroya rahatlıkla satın alabildiğimiz bir setti. Ama şimdi fiyatını şey yapın. Siz yine kontrol edin. Ve çok çok sizlere ivedilikle kaç kez söylemiştim arkadaşlar. Hatta 3-4 tane videoda tavsiye etmiştim. 60-347 süpermarket. Sırf 6 ay piyasada kalması beni çok şaşırtmıştı. Çoğumuz inanmıyordu. Ben epey indirimde olduğu için epey almıştım. Almak istedim. Ben o rizikoya girmek istemiyordum arkadaşlar. Çünkü mükemmel bir şekilde beğeniyordum bu seti. Bakalım bu sene bir seti, bu sene de bir City seti olacak mı tavsiye edeceğim. Gerçekten epey çabuk piyasadan kalkmıştı. Şu anda Almanya'da 60 euro normal fiyatıydı fakat dediğim gibi 40 euroya, 38 euroya rahatlıkla bulabiliyorduk. Şu anda Almanya'da 70-80 eurodan aşağı bulunmuyor arkadaşlar.
O da kısa bir süre içinde, yani daha geçen sene bu aylarda rahatlıkla satın alabildiğimiz setlerdi arkadaşlar. 10 numarayla başlayalım arkadaşlar. 9 dakikamız geçti ve top 10'imizden <laughs> başlıyoruz. 10 numarada bir tane Jurassic World seti seçtim arkadaşlar. 76 950 numaralı Triceratops setini seçtim. Bunların parça sayısı, Lego değeri gerçekten düşük. Fakat burada bizim Triceratops'umuz daima çok değerleniyor. İndirimde bulunmuyordu bu set. Çünkü bu set sırf Lego Store ve Smyths Toys exclusive bir setti. Ve başka yerlerde bulunmuyor. Yani hala şu anda indirimde buluyor. Türkiye fiyatı 1450 Türk lirası. Fakat indirimde bulunur mu pek zannetmiyorum arkadaşlar. Ama bunun da şu şey için Almanya'da biraz daha fazla tutuluyor bu dinozorlar. Değerleri daha yükseliyor. O yüzden 10 numaraya aldım. Almanya için biraz daha öne sıralamayı alabilirdim diyebilirim arkadaşlar. 9 numarada sürpriz bir setimiz var. Arkadaşlar 2017 setinden, 2017 senesinden beri ikonik satranç setimiz var. Hem damaya da şey yapabiliyoruz, çevirebiliyoruz. 1450 parçadan Lego Store Exclusive 55 euroydu. Geçen sene zamlardan 65 euroya çıktı. Türkiye fiyatı 2200 TL. Gördüğünüz gibi bugünkü sınırın tam en üst sınırında. Dediğim gibi 1450 parça. Exclusive parçalar yok ama Part of Value değeri epey yüksek. Yani 100 Euro'nun üstünde. Yani tek tek de satın alsak epey şey oluyor. Ben çok beğendiğim bir set. Dediğim gibi Lego Store Exclusive. Aslında sıralamaya almamayı düşünüyordum ama Türkiye'de de hala bulunduğu için ve 2200 Türk lirasına hala bulunduğu için tavsiye ediyorum. Çılgın Legocu'nun tavsiyesi var diyebilirim. Dediğim gibi arkadaşlar 2'ye 1 dama da oynama imkanınız var. 8 numarayla devam ediyoruz arkadaşlar ve bu sefer 8 numarada bir tane teknik setimiz var. Şeyde de gördüğünüz McLaren Senna, gerçi Türkiye'de bu biraz daha fazla arabalara şey yaparız olabilir ama buna biraz daha şey yaptım arkadaşlar.
BMW'nin den sonra Ducati seti vardı. Bu seri devam eder mi bilmiyorum ama ben devam edeceğini tahmin ediyorum. Belki biraz geç çıkmış olabilir ama seri devam ederse güzel çünkü epey tutulan bir settir. Bu da 60 Euro'dan 70 Euro'ya çıktı arkadaşlar. Yani epey bugünkü sınırımızın üst tarafında 2100 Türk Lirası. Fakat aslında bugünkü sıralamaya ama sırf bugün için geçerli veyahut da yarın için geçerli. N11 arkadaşlar Akakçe üzeri kontrol ettim 1200 Türk Lirasında şu anda indirimde var. N11 bilmiyorum güvenilir bir şirket mi değil mi bilmiyorum ama 1200 Türk Lirasına yani son şanslarınız diyebilirim. Tavsiye ediyorum. Bunun da ileride değerinin yükseleceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. 7 numaraya geliyoruz arkadaşlar. 7 numarada Harry Potter setimiz var. Hastane koğuşu setimiz 1450 Türk lirası. Tabi bu Lego Store fiyatı. Mart 2022'de çıkmış olan bir set. Deminki satranç setimiz Haziran 2010, Ocak 2017 setinde zamanda çıkmıştı. Ve Ducati de Haziran 2020'de çıkmıştı arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Triceratops da 2022'nin seti. Onları da söylemiş olayım. Bu epey 1,5 sene sonra piyasadan kalkacak olan bir set. Fakat dediğim gibi arkadaşlar bunları şeylerle biriktirme imkanımız olduğu için, Hogwarts Kalesi'yle büyütme imkanımız olduğu için ve önemli bir parçayı bölümü kullanıyor. Ve hastane koğuşu çoktan beri çıkmıyordu. Bir de kolay kolay bir daha çıkar mı bilmiyorum. Ötekilerin yeni versiyonu çıkması ihtimali biraz daha yüksek gördüğüm için o yüzden bunu biraz daha ön sıralarda görüyorum arkadaşlar. Yani ama bunu ön sıraya almamın sebebi de şu anda indirimde bulabilmemiz de var arkadaşlar. Sizlere yakında özel bir video yapacağım. Tavsiyelerim nelere dikkat edeceğini etmenizi, onları için özel bir video. Çünkü en büyük karı alışta yapıyorsunuz arkadaşlar. Onu da bilmenizi isterim. Şimdi normal Lego Store fiyatını alıp da değerlenmesini bekleyeceksiniz. Biraz daha geç yaparız. 6 numaraya arkadaşlar bir tane Avatar seti seçtim.
Bu setimiz de Almanya'da sırf Lego Store üzeri veyahut da Alternate üzeri. Şu anda indirimde bulabiliyorum ama Türkiye'de indirimde bulamadım arkadaşlar. 1700 Türk Lirası. Sizlere Avatar setlerinin hepsini bir videoda bütün setleri göstermiştim. Burada dediğim gibi Lego Store Exclusive her yerde bulamazsınız. Yani büyük bir ihtimal 1450'den daha ucuza bulmanız zor olacak. Ama figürleri ben özel görüyorum. Biraz radarın altında kaldı bu set diyorum. Avatar setleri epey indirimde bulunuyor. Bu hariç, bu fazla indirimde olmuyor. Dediğim gibi Lego Store Exclusive olması sebebiyle. Yani epey dediğim gibi radarın altında kaldığını görüyorum arkadaşlar. Parça değeri de epey güzel görüyorum. Yani ileriki zaman için epey tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü seneye Avatar 3 çıkacak ve 2 sene sonra 4 çıkacak. Avatar serisi bu sene yeni Avatar setleri çıkacak diye bir şey dedikodu çıkmadı ne yazık ki. Ama inşallah çıkar. Ben istiyorum çıkmasını. Eğer seneye Avatar serisi devam ederse yeni video için, yeni sinema film için yeni setler çıkarsa o zaman kolektörler eski setleri de almak isteyecekler arkadaşlar. O yüzden biraz benim umudum var ama dediğim gibi benim bu yaptığım video sırf sizi eğlendirmek için hazırlıyorum. Biraz bilgilendirmek için kendi fikirlerim, kendi görüşlerim. Hiçbir dediğim şeylerin bir garantisi yok. Zaten Lego istediği zaman bir şeyi uzattığı zaman veyahut da yeni versiyonu çıkardığı zaman bütün dediklerim boşa da çıkabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5 numarada yine bir City setimiz var. Geçen sene ben size o marketi, süpermarketi söylediğimde birkaç kişi demişti, aa niye bu bu kadar önde? Evet arkadaşlar, bu City aile evi, modern aile evi, bir de elektrikli araba. 1350 Türk Lirası. İndirimde bulunabilen bir set.
6 yani Haziran 2023'te çıktı. Yani bundan birkaç ay evvel çıktı arkadaşlar ve sene sonu retired olacak. Yani dediğim gibi arkadaşlar, süpermarkette Lego blöf yapmamış. Gerçekten de o kadar tutulmasına rağmen piyasadan kaldırdı. City setleri de değerleniyor arkadaşlar. Ben şahsen bunları zaten bir yakında City evlerini birleştireceğim arkadaşlar. Yeni bir Lego City seti videosu şeyler olacak. Yeni büyük ana sokak şeyi hazırlayacağım. Orada da bu seti de katabilirim. Onu da emin değilim arkadaşlar. Ve geliyoruz 4 numaraya arkadaşlar. 4 numaraya yine bir Harry Potter seti seçtim. Evet, bu da 3 seneden beri piyasada var arkadaşlar. 2020'den beri Hedwig'imiz arkadaşlar. Şimdi geçen sene Fawkes'in piyasadan kalkacağını çoğu inanmadı. Çünkü bu 2020'den beri o piyasada olması. Fawkes bundan 1,5 sene sonra piyasaya çıktı. Ama Hedwig tabii ki daha çok tutulan, daha çok önemli bir karakter olduğu için çok tutuldu ve çok satıldı arkadaşlar. Fonksiyonu epey güzel. Bir de Macar şeyi de piyasadan kalkıyor arkadaşlar. Ama onu bu kadar ön sıraya almadım. Hatta şeye bile almamışım. Gördüğünüz gibi. Onu da unutmayın. Onu da bir arka şeyi de bırakın arkadaşlar. Ama ben bu setin de ileride çok değerleneceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Gerçekten önemli bir set. Artı arkadaşlar 2024'te 3. ayda Hedwig'in yeni versiyonu çıkıyor. Fakat bunun fiyatı yarısı. Bu şu anda 40 euro, öteki 20 euroya çıkacak. Yani 600 Türk lirası. Bu 1500 Türk lirası. Yani 700 de olabilir artık, onu tam bilemeyeceğim. Ama tabii onun bu kadar büyük olacağını sanmıyorum. Bir de epey küçük olacağını tahmin ediyorum. Ama o dedikodular epey kesin dedikodular diyebilirim arkadaşlar. Son 3 numaraya geliyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Star Wars setlerini biraz dışarıda tuttum.
Özel bir Star Wars değerlendirme şeyi yapacağım arkadaşlar. Retired olan setler için. Çünkü yoksa bütün set şeyler Star Wars tabii ki çok tutuluyor. Endor'umuzu da öne almak istiyordum arkadaşlar. Endor setimizi, Ferrix. Çünkü Cassian Andor sırf bu sette var. Gördüğünüz gibi 3 tane exclusive set ve bu gemi de Andor dizisinde epey önemli yer alıyor. Fakat fiyatı çok çok yüksek. Lego Store exclusive. O yüzden şeye almadım arkadaşlar. Yine biraz radarın altında kalan bir set arkadaşlar. Luke Skywalker'ın kaskı. Bu Mart ayında çıktı ve çabuk çıkıyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, daha 2021'den çıkan bazı kasklar daha piyasada duracak, yani şey yapmıyor. Ama 2024'te yeni kasklar çıkacak diye bir dedikodu yok ne yazık ki. Aslında her sene bir tane çıksa güzel olur. Yani şimdiye kadar her sene 3 tane çıkıyordu. Eyvallah çıkmasın ama birer tane çıksa aslında güzel olurdu diye düşünüyorum. Ve bu Luke Skywalker çabuk şey olması, piyasadan kalkması herhalde tutulmadığını tahmin ediyorum. Ama tutulmadığı demek değildir ki değeri biraz piyasada daha da az olmasını tahmin ediyorum arkadaşlar. 2 numarada yine bir kaskımız geliyor. Bu Lego Store Exclusive olan bir kask. Bunu indirimde biraz zor buluruz. Şu anda, pardon burada unuttum. Toysall'da 1500 Türk lirasına bulabiliyoruz arkadaşlar. Bu Dark Trooper'ı şu anda indirimde bulamıyoruz. Ama bu Lego Store Exclusive olduğu için arkadaşlar bu hem daha tenha bulunan, daha zor bulunan bir kask. Fakat sizlere bundan 2 sene evvel TIE Bomber, TIE Fighter pilotu çok tavsiye etmiştim. Aldığımda bana gülenler de çok oldu ama önemli değil. Bunu da şey yapıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, kaskların artık devamı gelmeyecek gibi gözüküyor. Eğer gelmezse şimdi değerlendikten sonra bu sefer millet yine kaskları toplamaya çalışır mı bilmiyorum. Şu anda daha çalışıyorlar. O yüzden bazı setler epey değerleniyor. Ben o yüzden şimdi şey yapacağım ama bu epey yine de değerleneceğini bekliyorum arkadaşlar. Evet ve bir numaraya şimdi <laughs> şaşacaksınız ama her videoda söylüyorum. Çok tavsiye ediyorum. Bu benim sırf tahminim arkadaşlar. Lütfen bana kızmayın, gülmeyin. Bu benim görüşüm. Bir numarada Obi-Wan Kenobi ve Darth Vader'e karşı seti arkadaşlar. Arkadaşlar çok indirimde bulunuyor. 1450 Türk Lirası. Şu anda 930 Türk Lirasına ekstra çiçek seti şirketi. Onu bilmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Akakçe'de kontrol ettim. İndirimde bulunuyor. Ki Almanya'da da şu anda 30-35 euroya bulunuyor. Ama arkadaşlar 50 euroluk dediğim gibi 1450 Türk Lirası seti. Ama indirimde alırsak arkadaşlar sırf şu 4 tane mini figürün değeri zaten 30 euroya tutuluyor. Bu 7-8 euro civarında satılıyor. Darth Vader da şu anda 8 euro exclusive. Sırf kafası şey değişik olduğu için, rengi değişik olduğu için yine de exclusive olarak geçiyor. Bu droidimiz 15-16 euro, belki ileride 20 euro olacağını tahmin ediyorum. Ve başka bir sette çıkar mı pek sanmıyorum. Ve Tyler Doris bu şekilde onu çıkabilir ama ben bu mini figürleri artı arkadaşlar sırf mini figürler için değil, ben bu seti de çok seviyorum. İncelemesi kanalımda mevcut. İzlemenizi tavsiye ederim. Oynama imkanımız var. Yapım aşaması çok zevkli. Mini figürler dört dörtlük. İndirimde de bulabiliyoruz. Artık artı çok güzel taşları, Lego taşları var arkadaşlar. Böyle saçma sapan fazla renkler yok. Epey kullanabileceğimiz taşlar. Yani sırf mini figürleri alıp da parçaları da kullanmak yani birebir şimdiden bile mini figürleri tek tek satsanız şu şeyler size kar kalıyor. Yani ileride de ben bunun çok değerleneceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 2200 liraya kadar bu setleri tavsiye ediyorum. Geçen seferki videomda arkadaşlar 1000 Türk lirasına kadar videoda orada bazı setler niye olmadı, niye şey yapmadı. Bugünkü videolarda arkadaşlar birincisi şartımız retired, yani emekli olacak setleri koyuyoruz bu videoda. Öteki beğendiğim setleri koymuyorum. Yani elbette o kadar daha setler var, daha favorim olacak. O yüzden bu videolarda sırf retired ya da fiyatı bu klasa uymuyor. Mesela Bazı arkadaşlar sordu şu şu set niye bu şeyde yok. Arkadaşlar mesela 2200 Türk lirasının üstündeki bir setse o yüzden bu videoda yer almıyor. Dediğim gibi 300 taneden fazla set emekliye ayrılıyor arkadaşlar. Yani o yüzden artık o kadar çok emekliye ayrılan setler var ki 2 senedir ayrı ayrı videolar yapmam gerekiyor arkadaşlar. Sizin fikirlerinize çok önem veriyorum. Sorularınız varsa umarım unuttuğum bir set olmadı. Çünkü epey araştırdım, epey şey yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi sizlere bundan 4 ay evvel paylaştığım Retired videosu da hiçbir değişiklik yok. Orada hala Lego'nun değişine göre aynısı. Onu tekrar izlemenizi de tavsiye ederim. Bir dahaki karşılaştırmamız 3500 lirasıya kadar şey olacak. Onu da yakında sene artık zaman kıtla şey oluyor. O yüzden yakında videosu gelecek arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.